Şimdi ne yapıyor peki?
Evet. Bu da ne? Elini kalbinin üstüne koyuyor. Yatağın üstüne düşüyor.
Hayır.
Hepsi bu. Küre karardı.
Gerçekten hasta olmamıştır, öyle değil mi? Aa, ben hemen eve gitmeliyim.
İyi ama ben benimle geleceksin sanıyorum.
Hayır, hemen teyzemin yanına gitmeliyim.
Hı?
Hadi Toto, gel. Gel.
Şimdi ne yapıyor?
Evet. Bu da ne? Elini kalbinin üstüne koyuyor. Yatağın üstüne düşüyor.
Aa, hayır, hayır.
Hepsi bu. Küre karardı.
Ah, gerçekten hasta olmamıştır değil mi?
Ama Ama benimle geleceksin sanıyordum.
Ben hemen eve gitmeliyim. Hayır, hayır. Hemen teyzeme gitmeliyim.
Ha?
Hadi Toto, gel, gel.
Şimdi ne yapıyor?
Evet. Bu da ne? Elini kalbinin üstüne koyuyor. Yatağın üstüne düşüyor. Aman tanrım, bu da ne böyle?
Hayır, hayır.
Hepsi bu kadar. Küre karardı.
Gerçekten hasta olmamıştır, öyle değil mi?
Aha.
Hemen eve dönmeliyim.
Ama benimle birlikte geleceksin sanıyordum.
Hayır, hayır. Hemen teyzemin yanına gitmeliyim. Hadi Toto, gel buraya.
Şimdi ne yapıyor?
Ah o. Bu nedir? Vay canına. O elini kalbinin üstüne koyuyor. Ve o yatağa uzanıyor.
Hayır, hayır.
Hepsi bu. Kristal karanlığa döndü.
Sence o gerçekten hasta olabilir mi? Aha, hayır. Hemen eve gitmeliyim.
Ama nedir bu? Benimle geleceğini sanıyordum.
Hayır, hayır, hayır. Hemen ona gitmem gerekiyor.
Aa.
Hadi gel Toto, hadi. Hadi.
Peki şimdi ne yapıyor?
Bu çok kötü. O elini kalbine götürüyor. Ve yere yığılıyor.
Oh, hayır, hayır.
Hayır, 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 hayır. Artık göremiyorum, küre karardı.
Teyzem hastalanmamıştır değil mi? Aa, hemen eve gitmeliyim.
Benimle beraber geleceğini zannetmiştim.
Hayır, hemen eve gitmek zorundayım. Hadi Toto, çabuk ol.
Şimdi ne yapıyor?
Şey yapıyor, ellerini kalbinin üzerine koymuş ve yatakta ağlıyor.
Hayır, hayır.
Evet, kristal küre öyle söylüyor.
Sakın hasta olmasın. Hemen eve gitmeliyim. Oh, hemen eve dönmeliyim. Hadi Toro.
Peki hani Avrupa'ya gidecektik beraber?
Her şey için teşekkürler Marvel. Hoşça kalın. Hadi Toro, yürü. Hadi.
Ne yapıyor şimdi?
Şimdi mi? Bu da nesi? Aman, eliyle göğsüne bastırıyor. Yazık, yatağın üzerine yığıldı.
Sahi mi?
Başka hiçbir şey göremiyorum yavrum.
George, gerçekten hasta mı? Hasta olabilir mi yani? Ay, benim hemen eve gitmem lazım.
Hayrola, sen benimle dünyayı gezmeyecek miydin?
Vazgeçtim. Teyzemin yanına koşmam lazım.
Ha?
Hadi Toto, yürü yürü.